Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün sizlerle Oppo Enco Air kablosuz kulaklık modelini incelemek için parka geldik. Cihaz şu anda 600-650 lira bandında piyasaya sürülüyor. Kablosuz kulaklık pazarını düşündüğünüzde hiç de fena bir fiyat etiketi değil. Özelliklerini merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Normalde Air etiketini gördüğümüzde biliyorsunuz ki şunu düşünüyoruz teknoloji dünyasında. Orijinal modelin birkaç özelliği azaltılmıştır ve biraz daha segmente düşürülmüştür ürünün gibi bir hissiyatı oluyor. Ben de aslında öyle bir yaklaşımla inceledim biraz daha. Biliyorsunuz daha önce Enco kulaklık incelemeleri yapmıştık kanalımızda. Şuraya tıklayarak onlara da ulaşabiliyor olacaksınız. 200-300 lira bandında da kablosuz kulaklık bulabiliyorsunuz şu anda. İşte benim kullanımıma daha uygun kulaklıklar genelde böyle 750-800 lira bandında falan bulunabiliyor. Tabii ki çok daha üst segmentlere de 1000 lira, 2000 lira üstüne çıktığınızda bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla 600-650 liralık bir fiyat etiketi başta da söylediğimiz gibi şu an için hiç fena değil aslında. Kablosuz kulaklık pazarını düşündüğünüzde kutusundan şarj kablosu, şarj kutusu ve sertifikasyonuyla birlikte çıkıyor. Bize siyah renk seçeneği geldi. Bunun bir de beyaz renk seçeneği var. İsterseniz tabii ki ona da erişebilirsiniz. En çok dikkat çeken detaylarından bir tanesi üstte yarı saydam bir tasarıma sahip olması. Haberleri girerken de en çok buna dikkat çekilmişti. Dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi buydu Kübra'yla da. Beyaz renk seçeneğinde de aynı şekilde üstte yarı saydam bir tasarım var. Dolayısıyla üstten baktığınızda kulaklıkların kendisini biraz görebiliyorsunuz. Altta da mat bir tasarım var. O da bence tasarım çizgisine oldukça olumlu katkı sağlıyor. Çok şık duruyor. Birazcık böyle çok fazla dokunduğunuzda parmak izi falan belli edebiliyor. Ama çok da büyük bir sıkıntı değil. Temizlenebilir bir materyali var. Kutusunun görebildiğiniz gibi oval bir tasarımı var. Alt kısımda bir Type-C girişimiz mevcut. Type-C girişinden cihazı güç kaynağına bağlayabiliyorsunuz. Kapağını açtığımızda da önde bir gösterge ışığı görüyoruz. Bu gösterge ışığı kulaklıklar içindeyken kulaklıkların şarj durumunu gösteriyor. Kulaklıkları çıkardığınızda da şarj kutusunun ne kadar şarjı kaldığını gösteriyor. Aslında bütün kulaklıklardan alışık olduğumuz üzere eğer kırmızı yanıyorsa şarjı bittiği anlamına geliyor. Sarı yanıyorsa böyle ortalardayım diyor, işte %50 civarında bir şarjım var demek oluyor bu. Yeşil yanıyorsa da şarjım gayet yeterli, beni uzun bir süre kullanabilirsin anlamına geliyor. Kapağı açıkken kulaklıkları çıkarmaya çalıştığınızda biraz zor çıktığını fark edeceksinizdir aslında. Mıknatısları bence oldukça sağlam. Böyle fazla fazla salladığınızda da güçlü bir şekilde düşme falan yapmıyor. İçinden çıkardığınız zaman arka tarafında çağrı ve müzik kontrolü yapmanızı sağlayan bir dokunmatik kontrol alanı var. Alt tarafta da mikrofonları görüyoruz. Kablosuz kulaklıklarda şarj kutuları ile ilgili özellikle en büyük endişe de şu oluyor. Acaba kapağı böyle esneme yapar mı ya da kırılma yapar mı gibi. Bunda kesinlikle öyle bir hissiyat yaşamadım ben. En çok şaşırdığım şeylerden bir tanesi de bu oldu. Biraz daha dayanıksız bir materyal bekliyordum. Kapak da oldukça güzel bir şekilde kilitleniyor. Kapalıyken de hiçbir şekilde böyle açılma yapmıyor. O anlamda da oldukça dayanıklı hissettirdiğini söyleyebilirim.
Tasarım detaylarında son olarak aslında benim kulaklığın kendi tasarımıyla ilgili birazcık rahatsızlığım oldu. Kulaklık görebileceğiniz üzere yarı kulak içi bir tasarıma sahip. Normalde biliyorsunuz tam kulak içi kulaklıklarda işte kutudan bir kulaklık pedi çıkıyor. Siz kendi kulağınıza göre onu ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz tercihte bulunabiliyorsunuz ve kulağınıza tam oturması mümkün hale gelebiliyor aslında. Bunda öyle bir şey yok ve bence bu tip bir tasarımı satın alan herkesin kulağına göre optimize edebiliyor olmak oldukça güç bir şey. Bunda da tabii ki onun sıkıntısı büyük oranda yaşanıyor. Ben böyle taktığım zaman yolda yürürken düşecek gibi hissedebiliyorum ya da kulağımdan kayıyor ve hafif işte dışarıdaki sesi içeri alıyor. İçerideki sesi de doğal olarak dışarı veriyor aslında. O biraz bende konforsuzluk yarattı. Genel olarak bu tip tasarımları her videoda söylediğim gibi işte o fasulye tasarımlardan ya da son Jabra kulaklık incelemiştik mesela. O tarz tasarımlardan falan biraz daha fazla seviyorum. Bence çok daha şık duruyor kulakta. Ama tam kulak içi olsaydı, bir kulaklık pedi entegre edilseydi, kullanıcılar kulağına göre ayarlayabiliyor olsaydı çok daha güzel olurdu tabii ki. Böyle düşecek gibi hissettirmesi ya da dışarıdaki sesi içeri veriyor olması tam oturmadığı için birazcık konforsuzluk yaratıyor. Ürünün tabii ki de biraz teknik özelliklerinden de bahsedelim. 12 milimlik bir dinamik sürücü çapımız var. 20 Hz ile 20 kHz aralığında da bir frekans aralığı sunuyor. Her videoda bahsettiğimiz gibi frekans aralığı ne kadar geniş olursa dinlediğiniz sesli içeriklerde detayları o kadar fazla duyabiliyorsunuz. 20-20 kHz aralığı şu andaki endüstri ortalamasını düşündüğünüzde hiç fena değil aslında. Bana bu segment için gayet yeterli geldi. Dinlediğim içeriklerde de bir dezavantajını yaşamadım. Kulaklığın düşük gecikmeli oyun modu da mevcut. 80 milisaniye gecikme süresi sunduğunu söylüyor. Oyun tutkunları için, özellikle mobil oyun oynamayı seven kişiler için gecikme süresi tabii ki oldukça önemli. Çünkü sesleri ne kadar az gecikmeli duyarsanız o kadar kolay ve hızlı bir şekilde reaksiyon verebiliyorsunuz. Bu da size oyunda kazandıran bir unsur haline gelebiliyor aslında. 80 milisaniye şu anda aslında endüstri ortalamasında biz böyle 60 saniyeleri falan görüyoruz bu segmentte özellikle. Dolayısıyla bana biraz o ortalamanın üzerinde gibi geldi. Biraz daha düşük olsa güzel olurdu. Ama fiyat segmentinde düşündüğümüzde oyunla ilgili bir iddiası olması güzel tabii ki. Size de mobil oyun oynamayı seviyorsanız avantaj sağlayacaktır. Bluetooth 5.2 bağlantı teknolojisini kullanıyor. Bluetooth'un en yeni nesil bağlantı teknolojilerinden bir tanesi 5 nokta üzeri olduğu için 10 metreye kadar da kesintisiz bağlantı imkanı sunuyor. Bir kere eşleştirdiğinizde bir cihazla bir daha onu otomatik olarak algılıyor, tanıyor ve bir daha eşleştirmek zorunda kalmıyorsunuz. İlk kez eşleştirmek istediğinizde de kapağını açtığınızda otomatik olarak eşleştirme moduna geçiyor. Herhangi bir ayar yapmanıza gerek kalmıyor. Daha sonra cihazınızın, işte telefonunuzun, bilgisayarınızın Bluetooth menüsünden Oppo Enco Air'i bularak bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Ben böyle herhangi bir bağlantı kopukluğu problemi falan yaşamadım. Diğer videolarda da söylediğimiz gibi bazı denediğimiz test cihazlarında böyle cebimizdeyken bile bağlantı kopma problemi olabiliyor. Bunda kesinlikle öyle bir şey olmadı. Gayet sorunsuz bir şekilde bağlantı sağlayabildim. Kulaklık hem iOS hem de Android işletim sistemleriyle uyumlu bir şekilde çalışabiliyor. Dolayısıyla bir iPhone'unuz varsa ya da bir Android cihazınız varsa her ikisiyle de gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Aktif gürültü engelleme özelliği yok. Bu segmentte aslında aktif gürültü engelleme özelliği olan kulaklıklar görmeye başladık. 100-200 lira üzerini verirseniz o tarz cihazlara da erişebiliyorsunuz. Ya da 200-300 lira bandındaki cihazlarda aktif gürültü engelleme olmuyor ama yapay zeka desteğiyle gürültü engelleme işlemi yaptığını iddia edebiliyor. Ortalama bir seviyede de başarı gösteriyor aslında. Bunda hiç öyle bir iddia olmaması benim biraz tabii canımı sıktı. Böyle 600-650 lira verince gürültü engelleme ile ilgili bir iddiası da olsun ben isterdim kişisel olarak. IPX4 suya dayanıklılık sertifikamız var. Çok yüksek bir suya dayanıklılık sertifikası değil ama sizin günlük kullanımınızı rahatlıkla kurtaracaktır. Kulaklığın gürültü engellemeli çift mikrofonu var. Derin sinir ağı tabanlı binaural ses algoritması kullandığını söylüyor. Böyle ismini uzun uzun okuyunca tabii ki çok bir şey ifade etmiyor olabilir. Bu teknoloji temel olarak aslında insan sesini duyulduğu şekilde yeniden ürettiğini iddia ediyor. Dolayısıyla sesiniz de tabii ki karşı tarafa gürültüleri eleyerek çok daha net bir şekilde, crystal clear dedikleri bir şekilde iletilebiliyor. Ben böyle çağrılarda çok olağanüstü bir performans, işte ortalamanın üzerinde bir performansla karşılaşmadım. Ama sesimin iletilmemesi, işte karşıdakinin beni anlamaması gibi bir problem de olmadı. Dolayısıyla çağrı performansından gayet memnun kaldım. Genel olarak ses seviyesi ve kalitesi nasıl derseniz hemen onu da bir kısaca toparlayayım. Ben genel anlamda kendi kullanımımda dinlediğim içeriklerde falan ses kalitesinden oldukça memnun kaldım. Ortalama bir müzik dinleyicisiyim ben. Böyle basları ve tizleri dinlerken herhangi bir sıkıntı, ciddi bir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Bazen böyle dinlediğiniz içeriklerde sadece çıtır çıtır sesler gelebiliyor. Az önce Mustafa'ya anlatırken de şey diye tarif ettim. Sahilde böyle ateş yakarsınız ve çıtır çıtır sesler gelir. O tarz bir ses duyuyor olabiliyorsunuz. Çok ciddi bir şekilde rahatsız etmedi beni. Ya da işte bize bazen gelen cihazlar test cihazı olabiliyor. Onunla ilgili bir sıkıntı olabilir. Ama hani böyle bir deneyim yaşadığımı da söylemeden geçmek istemedim. Genel olarak ses level'ı ama çok yeterli geldi bana mesela. Bunun çok daha işte üst fiyat skalasındaki cihazlarda böyle sesini açıp açıp bir türlü yükselmiyor gibi hissettiğim cihazlar olmuştu. Kulaklıklarda en çok merak edilen konulardan bir tanesi de tabii ki de dışarı ses verip vermediği oluyor. Çünkü böyle özellikle çok bunalımlı anlarınızda toplu taşımada falan rezil olmak istemeyebiliyorsunuz tabii ki. Dinlediğiniz içeriği başkası duymasın isteyebiliyorsunuz. Bunda böyle dışarı çok yüksek level'larda evet ses veriyor. Onun da ben biraz tasarımdan dolayı kaybettirdiğini düşünüyorum. Çünkü kulağınıza tam olarak oturmadığı için ister istemez orada bir ses kaybı yaşanıyor. Dışarı ses gidebiliyor. Çok yüksek level'larda söylediğim gibi ben böyle işte çok çok yüksek level'larda dinlemediğim için benim kullanımımda çok ciddi sıkıntılara sebep olmadı ama siz yüksek sesle dinlemeyi seviyorsanız tabii ki o size bir dezavantaj olarak geri dönecektir. Kulaklıkla çağrı kontrolü yapabiliyorsunuz, müzik kontrolü yapabiliyorsunuz ya da sesli asistana da bağlanabiliyorsunuz. Sağ veya sola iki kere tıkladığınız zaman bir sonraki şarkıya geçiyorsunuz. Gene iki kere sağ veya sola tıklarsanız o zaman işte çağrıyı başlatabiliyorsunuz ya da Bir çağrıdaysanız sonlandırabiliyorsunuz. 3 kere tıkladığınızda da sesli asistana bağlanabiliyorsunuz. ColorOS arayüzünü kullanan bir cihazınız varsa, ColorOS bildiğiniz üzere Oppo'nun geliştirdiği bir arayüz. Dolayısıyla bir Oppo cihazınız olmasından bahsediyorum aslında. Öyle bir cihazınız varsa Bluetooth menüsünden kulaklık işlevleri içerisinden bunun işlevlerini ve kontrollerini özelleştirebiliyorsunuz. Ama eğer bir Oppo cihazınız yoksa o zaman Android cihazınıza Hey Melody uygulamasını indirebiliyorsunuz. Onun içerisinden de kontrolleri özelleştirebiliyorsunuz, kişiselleştirebiliyorsunuz. Bir iPhone cihazınız varsa tabii ki cihazı kullanamayacağınız anlamına gelmiyor. Bluetooth üzerinden bağlanıp gene kullanabilirsiniz. Ama o zaman kontrolleri kişiselleştirmeniz olanaksız hale geliyor. Birazcık batarya özelliklerinden de bahsedecek olursak kulaklıkların kulaklık başına 25 miliamperlik bir yerleşik bataryası var. Şarj kutumuzun da 440 miliamperlik bir bataryası mevcut. %50 ses seviyesindeyken kulaklıklar 4 saatlik bir dinleme deneyimi vaat ediyor. Şarj kutusuyla birlikte de bu süreyi 24 saate tamamlayabileceğinizi söylemişler. Ben ortalama bir kulaklık kullanıcısıyım. İşe giderken ve işten dönerken müzik dinliyorum daha çok kulaklıklarda. Bir de işte gün içerisinde böyle görüşmem olursa, odada kimsenin duymasını istemezsem o zaman kulaklıkları hemen takıyorum, kullanıyorum. Bunu da o şekilde kullandım. Bir haftayı rahatlıkla çıkardım. Hatta zannediyorum bir haftadan uzun bir süre kullanabildim ki bence oldukça iyi bir pil süresi. Gayet güzel bir şekilde benim haftamı kurtardı. 1,5 saatlikte bir şarj süresi var. Tam tamına 90 dakikada cihazı şarj edebiliyorsunuz. Hızlı şarj özelliği olduğunda altını çizelim. 10 dakikada şarj ederseniz 8 saatlik bir kullanım ömrü vaat ediyor. Sonuç olarak böyle sektör ortalamasının bu segment için biraz daha altında bir fiyat etiketiyle ortalama bir ses kalitesi arıyorsanız, yarı kulak içi kulaklık tasarımı beni rahatsız etmiyor diyorsanız ve batarya ömrüne dikkat ediyorsanız bence sizin için gayet güzel bir seçenek olabilir. Üst düzey bir müzik dinleyicisiyseniz, işte dinlediğiniz sesli içeriklerdeki detaylara falan çok dikkat ediyorsanız o zaman tabii ses kalitesi size birazcık yetersiz gelebilecektir. Bu cihaz sizin ihtiyaçlarınızı o durumda karşılamayabilir. Başka alternatiflere yönelmeniz gerekebilir. Bugün Oppo Enco Air kablosuz kulaklık modelini inceledik. Umarız işinize yaramıştır. Kapatmadan videoyu beğenmeyi, Tekno Safari YouTube kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve aşağıdaki yorumlar kutucuğunda bizimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.